Takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün yatırım teşvik belgesinden bahsedeceğim. Yatırım teşvik belgesi iş yerlerinin, yani işverenlerin büyük ve orta ölçekli işletmeler tarafından Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na başvuru yapılarak, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na başvuru yapılarak yeni yatırım veya istihdam yaratma maksadıyla açtırılan bir belge türüdür aslında. Yatırım teşvik belgesi açtırılan o belge koduna göre bulunduğu bölgeye işte bölgesel komple modernizasyon, işte tesvi, makine tesisat, bina, istihdam, personel gibi birçok konularda alt kıvrımlı olarak açılabiliyor. Bu açılan kıvrımlardan sonra eğer açan işletme gerekli vermiş olduğu taahhütleri sağlarsa bu taahhütlerden kaynaklı olarak Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı aracılığıyla işletmelere sunulan Maliye Bakanlığı tarafından indirimli kurumlar vergisi, aynı zamanda ithal makinelerde KDV istisnası, gümrük istisnası ve buna istinaden yeni istihdam, ilave istihdam yaratırsa da bununla ilgili işveren SGK prim desteği 2 veya 3 yıl boyunca sağlanmaktadır. Bugün de yatırım teşvik belgesini öğrenmiş olduk. Tabii bu çok kapsamlı bir konu olduğu için hani bu şekilde çok kısa bir şekilde anlatılmamalı, uzun bir şekilde anlatılmalı. Yine de dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.